Merhaba Nazım ve Veysi.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Bomba gibiyim, siz?
Hocam sizin genel tişörtlerinizde hep bir saykoluk var. Hayırdır inşallah.
Yo, gayet normalim.
Hocam bel plan, boy plan, genel plan da neye göre ben bu planları belirleyeceğim?
Yani aslında bu yönetmenlikle ilgili en temel sorulardan biri. Nasıl çekelime geliyor bu aslında. Burada hani başsız tavuk gibi dolaşıyor ya yönetmenler. Nereden çekeceğiz falan diye mahvoluyorlar. İki tane yaklaşım var. Amerikan yaklaşımı, Avrupa yaklaşımı. Amerikalılar coverage denen yöntemi kullanıyor. Diyorlar ki bizim için performans önemlidir, oyuncular önemlidir. Biz onları yerleştirelim setin içine, oyunu verelim, mizanseni oturtalım. Mizansen ne demek? Sahneye koymak. Fransızcadan gelen bir terim. Aksiyon belli olsun, ritmi mitmi otursun, prova yapalım. Sonra da getirelim 3 veya daha fazla kamera koyalım. Bunlardan işte bir tanesi master shot olsun, yani bir tane genel plan çeksin. İki tanesi yakın plan çeksin. Atıyorum belki bir tanesi de başka bir plan çeksin. Birden çok kamerayla çekelim. Her çekişte 3 veya daha fazla açıdan cover ediyor. Cover etmek ne demek İngilizce'de? Kapsamak. Yani kapsama metodu. Bu endüstriyel bir sinema için çok akıllıca bir şey. Çünkü oyuncu pahalı. Dün derste de dedim onu yani. Jennifer Lawrence 18 milyon dolar, tamam mı? Sen bu kızı getirmişsin. Günlüğü 50 bin dolar, anlatabiliyor muyum şimdi? <laughs> Veya saati 20 bin dolar belki. Olabilecek en kısa sürede kızı paketleyip çekip başka filme yollayacaksın. Yani star sistemi böyle çalışıyor. Onun için adam böyle hani ben bir tane kamera alayım dur açı bakayım işte çektik hadi bir daha falan yok. Koyuyorsun kamerayı, performans oturuyorsun, şar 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 çekiyorsun. Bir tur daha yapıyorsun. Yani diyelim ki bir şey çektin, 3 tane açı yaptın, tatmin oldun. Bir tur daha açıları değiştirdin. Tak, böylece ne oluyor? Bir sahneden elinde 6 tane açı oluyor. 6 tane kamera yerleşimi, 6 tane ölçek oluyor. Ve hatta belki kamera hareketi de yapabilirsin yani. Bir kamera yer de değiştirebilir. 7 kamera, 8 kamera aksiyon sahnelerinde falan yani sonu yok. 11 kamera, 15 kamera gidiyor. Bu metodun bir takım problemleri var. Bu metot pahalı. Yani daha büyük ekip gerekiyor. Getirdiğin kamera kadar ekip getirmen lazım. Onların kamera operatörleri olacak, fokus puller'ları olacak. İşte onlar da film harcayacaklar veya medya harcayacaklar. Yani olay seri üretime dönüyor. Pahalı. Ama avantajı ne? Oyuncuyu koruyor. Yani oyuncular için çok lüks bir şey bu. Çünkü geliyorsun, bir kere yapıyorsun, çatır çutur bütün açılar tamamlanmış oluyor. Büyük hız kazanıyorsun. Yani konforlu bir şey. Fakat Avrupa bunu böyle yapmıyor. O kadar <laughs> paraları olmadığı için ve o kadar endüstriyel bir sinema olmadığı için. Onlar genellikle single camera, yani tek kamerayla takılıyorlar. Biz de öyleyiz. Türkiye'de de genellikle bir veya en fazla iki kamerayla görürsünüz. Yani bilmiyorum, dizilerde 3 oldu mu artık?
Yapanlar var ya.
Avrupalılar dekupaj yapıyorlar. Türkiye'de de bu döküpaj diye söylenir. Dökmekten döküpaj değil, dekupaj. Fransızca kesmek. Senaryoyu parçalıyorsun aslında. Şimdi burada senin sorduğun soruya geliyoruz. Yani Amerikalıların yönteminde şöyle bir durum var. Yönetmen kabaca bir strateji çıkardığı zaman ben bu sahnede diyor ki mesela bir tane genel plana, bir tane orta plana ve iki tane de yakına ihtiyacım var dedi. Koydu kameraları, çekti. Artık geri kalan kararları kurguda verecek. Yani oturacak, diyecek ki genel gör, kes, işte medium shot, Kes, yakın, kızın yakını, adamın yakını bağlayacak. Yani kararları sonraya bırakıyor. Böylece bir sürü avantaj kazanıyor. İstediği anda istediği yere kesebilir. Filmin ritmiyle oynayabilir. Bir kamerada problem varsa öbür kameraya kesebilir. Yani bir devamlılık sorunu yok. O da çok önemli. Olan her şey gerçek zamanda olduğu için bir kamerada yaptığı bir şeyi öbür kamerada farklı yapmıyor. Şimdi Avrupalı bunu böyle yapmadığı için ve Türkiye'de de bu böyle yapılmadığı için biz şöyle bir sorunla karşı karşıya kalıyoruz. Yönetmenin önceden düşünmesi lazım. Yani yönetmen diyecek ki oturacak, senaryonun şurasından şurasına kadar yakın plan kullanırım. Şu konuşmanın şurasında genel plan kullanırım. Şurada orta plan kullanırım. Burada yakın plan kullanırım diye bölmesi lazım. Bu bölme neye göre yapılıyor sorusuna cevap verirsek bu yine David Griffith'e gidiyor. Neresi önemliyse, senin için duygusal olarak neresi önemliyse orada yakına kesiyorsun. Nerede rahatlatmak istiyorsan orada genelde bırakıyorsun. Nerede özel bir şey anlatmak istiyorsan medium shot kullanıyorsun. Over shoulder kullanıyorsun. Yani hepsinin anlamları var. Şimdi onların hepsine tek tek giremeyiz. Biz de para kazanalım değil mi İFA olarak?
Tabii ki hocam.
<laughs> Fakat böldün ya. Şimdi bizim öğrencilerin de en büyük problem yaşadığı yer burası oluyor. Yani sen bunu böldün. Dekupaj çok riskli bir şeydir. Sen böldün, dedin ki ben çok akıllıyım. Nedense film çekenlerde böyle bir şey oluyor, farkında mısınız? Herkes film çekerken <laughs> çok akıllı olduğunu zannediyor. Eminsin kendinden, geldin aslanlar gibi böldün, çektin. Bu hiçbir zaman çalışmaz. Mutlaka aksilikler olur. Yani devamlılık sorunları olur. Oyuncu lafını unutmuştur. Tutmaz o. İlla ki bir yerlerde kendini garantiye alman lazım. Olmazsa ne yapacağım? Ben yakın plan çekmemiştim ama anlatamıyorum mesela meseleyi, tamam mı? Yani Veysi gitti kitabı aldı. Genel plan başladım. Orta plana kestim. Veysi kitabı aldı. Baktı, kızdı ama elimde yakın plan yok. Şimdi bu büyük bir problem. Bizi neye götürüyor? Ucu ucuna olmaz bu iş. Yani sen senaryoyu aldın, kestin. Şurayı yakın çekeceğim, burayı genel çekeceğim dedin. Mutlaka fazla çekmen lazım. Genel plan koyduysan onu biraz daha fazla çek. İşte yakın çekiyorsan nasıl olsa koydun kamerayı biraz daha çek. Doğrusu ne dersen, ki sen diyeceksin nasıl olsa <laughs> veya Nazım. Doğrusu ikisinin arası. Full decoupage riskli bir şey. Özellikle de yeni başlıyorsan. Full coverage da çok masraflı ve çok kamera gerektiren bir şey. Onu yapamayacağın için gerekli yerlerde coverage, örneğin şimdi dövüş sahnesi çekmek çok zordur. Neden? Çok büyük bir performans o. Yani sayarak yapılması lazım. İnsanlar böyle dövüşüyorlar, birbirlerine vuruyor gibi yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ya. O çok belli olur. Şey olmaz, hadi abi siz dövüşün desen çok saçma sapan bir şey çıkar ortaya. Milimetresine kadar tasarlanmış olması. Yani ezberlemiş olmaları lazım. Buna ne deniyor? Koreografi, dövüş koreografisi. Yani bunu yapan insanlar var. İşi bu olan adamlar var veya kadınlar. Şimdi sen bunu tasarladın. Burada şey yapamazsın. İşte dur yumruk atarken yakın çekeyim, yok tekme atarken genele geçeyim yapamazsın. Bütün performansın, çünkü bilemezsin yani ne zaman nereye keseceğini. Hepsine ihtiyacın var. Ne yapacaksın? Coverage yapacaksın. Ama atıyorum iki kişi karşılıklı konuşuyorlar. Dünyanın en standart sahnesi. Açı karşı açı yani. Koydun birini çektin, koydun öbürünü çektin. Eğer eminsen mesela Nazım'la Veysi konuşuyorlar ama ben Nazım'ı görmeyeceğime eminim. Sadece Veysi'yi göreceğim. O zaman çekmeyebilirsin. Nazım'dan bir plan aldın, kısa bir konuşma, sonra Veysi'ye yüklendin. Eminsen eğer almayabilirsin. Bu iki metodun ortasında bir yerde kalmak lazım. Yani çok gereken yerlerde olabildiğince çok açı, az gereken yerlerde tek veya bir iki planla geçmek.
Ben düşünüyorum mesela bazen film çekersem.
Filmi çekmeyi düşünüyorsun.
Artık öğrendim yani 5 yıldır. <laughs> Ölçekleri önceden planlamaya çalışıyorsun ya. Ya Oraya geldiğin zaman görüntü yönetmeni bir şey katacak, sanat yönetmeni bir şey katacak, oyuncu bir şey katacak. Performansı gördükten sonra aslında karar vermek gerekmiyor mu? Tabii ki kafanda bir şeyle geleceksin.
Bu konuda büyük tartışmalar var.
Kafanda bir şey olacak ama ne olduğunu göreceksin ki ona göre.
Son 15-20 yılda yine bu çok konuşulan bir şey Hollywood'da. Previs diye bir şey çıktı. Önceden görmek. Filmi kaba böyle 3D olarak yapıyor mesela. Yine Cuarón'un filmi. Gravity tamamen previs. Başından sonuna her şey belli önceden.
Nasıl yapıyor onu? 3 boyut.
Bilgisayarda animasyon yapıyor. Bir böyle diyenler var. Mesela David Fincher'ın da öyle olduğu söylenir. Çok milimetresine kadar her şeyi tasarladığı söylenir ama başka röportajlarda da öyle okumadım. Inception, Nolan tamamen sette karar veriyor. Bir sürü insan inanamıyor buna. Yani ne storyboard ne bir şey. Çok özel sahnelerde yapıyorum diyor. Hani özel efekt gerektiren sahnelerde yapmak zorundasın. Başka insanlar da işin içinde olduğu için. Ama normal standart sahnelerde sette karar veriyorum diyor. Böyle iki ekol var. Bu aslında şey, bir yönetmenlik tercihi yani. Yanlışı doğrusu yok. İkisi de olabilir.
Nolan sette karar verebilir de ben gittiğim zaman sette karar vereceğim. Herkes bana bakıyor. Lan çalışmamış gelmiş.
Sen gitme zaten. <laughs> Hayır, çünkü sen öyle bir anlatıyorsun ki sanki meteor gibi sete düştü herif yani. <laughs> Bir film seti duruyor. <laughs> Birden vücuda geliyor herif. Herkes de ona bakıyor bu arada.
Peki hocam, çekim planı yapmak doğru mu?
Mutlaka bir strateji geliştirmek lazım. Çünkü işin içinden çıkamazsın. Yani çok kötü mahvolursun. Ama Veysi'nin dediği de doğru. Yani ben onu demiştim de bir takım insanlar eleştirmişti. Milimi milimine karar vermek o kadar kolay bir şey değil. Bu bir performans kardeşim yani. Demin Veysi'nin de dediği gibi. Birbirleriyle konuşuyorlar, birbirlerine vuruyorlar, koşuyorlar, atlıyorlar, zıplıyorlar. Şimdi bu böyle makine değil ki bunlar her seferinde tamamen aynı şeyi yapsınlar veya her günleri öbür günleriyle aynı olsun. Onun için sen hani evde oturdun, dedin ki ya ben bunu böyle çekerim, şunu şöyle çekerim. Sete geldin, öyle olmuyor bazen. O zaman hemen değiştirmen gerekiyor. Puzzle gibi. Aslında benim filmcilikte en sevdiğim şey budur. Lego'dan ev yapmak gibidir. Parçalar var elinde, yakın planlar, genel planlar. Ama elinde doğru parçalar varsa ancak evi yapabilirsin. Şu yanılgıya düşüyor yeni yönetmenler veya bizdeki öğrenciler ilk film çektiklerinde. Ben evde oturuyorum, düşünüyorum, öyle bir Lego ev yapacağım ki diyorum. Buraya bir geliyorum, yapamayacağımı anlıyorum. Çünkü doğru parçaları üretmeyi bilmiyorum. Evden önce o evin parçalarını üretmen lazım. Bu ev nasıl parçalardan oluşacak? Büyük Legolar mı kullanacağım, küçük Legolar mı kullanacağım? Çünkü aynı şeyi yüzlerce Lego parçası kullanarak da yapabilirsin veya blok blok da yapabilirsin. Önceden o kararı vermen lazım ki geldiğinde sete doğru parçaları üret. Plan sekans dediğin şey aslında hepsinin tek blok olması gibi bir şey yani. <laughs> Küt diye koyuyorsun.
Çekim ölçeklerini senaryo üzerinde yazarken neresine nasıl yazıyoruz?
Ben reklam filmi çekerken reklam dünyasında storyboard kullanılır. Sen oturursun bir storyboard sanatçısıyla. Ona anlatırsın, dersin ki şunu yakın çekeceğim, bunu genel çekeceğim. İşte burada şöyle bir kamera açısı kullanacağım, şöyle bir lens kullanacağım. O da sana çizer kare kare. Neden buna ihtiyaç var? Çünkü reklam öyle olmasını gerektiriyor. Yani herkesin planları görmesi lazım. Çünkü insanların en büyük sorunu, yani sıradan insanlarla yönetmenler arasındaki en büyük fark şu. Yönetmen görüyor filmi ama Ki başka kimse görmüyor. Onlara da anlatılması lazım. Herkesin aynı sayfada olması lazım. Bence en iyi metot o. Eğer gerçekten düzgün bir şey yapmak istiyorsanız aslında oturun storyboard yapın derim. Bunu yapmanın bir takım yolları var. Bir takım software'ler var, yazılımlar var. Kaba kaba tipler var içinde. İşte adam, kadın, ev, bilmem ne, araba koyuyorsun. Kendin storyboard yapıyorsun. Çizim yeteneğiniz varsa, keşke benim olsaydı, çok isterdim. Kendin oturup çizebilirsin. Veya çok paran <laughs> varsa bir storyboard sanatçısıyla çalışabilirsin. Şimdi Blade Runner da fully storyboarded'mış. Yani tamamen.
500 bin kare.
Bir de şey diyor, okudun mu onu? Montreal'de bir otelde oturduk Roger Deakins'la beraber haftalarca, yanımızda bir de çizer vardı. Storyboard yaptık diyor. Ya o öyle şey, uzun bir süreç. Yani öyle mi böyle mi değiştireceksin, çizecek, ha yok diyeceksin falan filan. Şimdi bu tabii pahalı bir şey. Bunu yapamıyorsan ne yapacaksın? Bu büyük bir problem. Yani bunun üzerine ayrı bir olmaz öyle saçma şey yapabilirdim. Çünkü ben bunun hastasıyım. Bu konu çözülememiş durumda ülkemizde. <laughs> Nasıl bir yöntemle yapılacak? Aslında doğrusunu söyleyeyim, ben de bilmiyorum. Yani şunu bilmiyorum. Herkes kendi metodunu buluyor. Benim en sevmediğim metot çekim senaryosu metodu. Yazıyor işte plan 1, kamera 24 mm lens takar, işte oyuncu 3 metre uzaktayız falan. Onun sorunu şu, planları yazdın. Çekerken çok korkunç zor oluyor. <laughs> Çünkü sürekli burada öyle yönetmen öğrenciler görüyoruz, hatırlıyor musun? Böyle
Bakmak zorunda kalıyorsun. <laughs>
bulamıyorsun. Neden? Çünkü lineer bir yapı senaryo. Bir yerden başlıyor, başka bir yere kadar gidiyor ve senin çekmen gereken bir sürü plan var. Sen bunları ama sırasıyla çekmiyorsun. Önce sonunu çekiyorsun, sonra ortasını çekiyorsun, sonra başını çekiyorsun. Lineer bir yapıyı non-lineer, doğrusal olmayan bir şekilde çektiğin için çok ciddi bir kaos ortaya çıkıyor.
Zaten herkes karıştırıyor.
Mahvoluyorlar, evet. Yani ne yapılacak belli değil.
Allah, orayı unuttuk, hadi bir daha dön. Aynı yere tekrar kur.
Yıllar içinde ben şunu buldum. Script lining diye bir şey var. Amerikan metodu. Senaryonun yanına, aslında Yeşilçam da onu kullanıyordu. Senaryo çizmek diye bir terim vardı. Yeşilçam'da storyboard olmadığı için ve dekupaj da yapılamadığı için filmler çok hızlı çekiliyordu. Adam gidiyor bir haftada uzun metraj çekiyor. Yani yok öyle bir vakti dekupaj yapmaya falan. Saldır Allah giriyor. Asistan da çizerdi. Ne çektik? Konuşmalar takip ediyor. Veysi onu dedi, Nazım bunu dedi. Çektik, çektik, çektik. Kestik, kesti. Başka çekecek miyiz? Tamamdır bu. Geçti, öbürünü çizmeye başlıyor. Çizdik demek çektik demektir. Amerikan metodu bunun biraz daha komplikesi. Çünkü daha fazla çektikleri için yana doğru, yani sen bir şeyi çektin, çizdin, çizdin. Bir açı daha alacaksan onu da çiziyorsun. Bir açı daha alacaksan onu da çiziyorsun. Böylece şu oluyor. Sen bakar bakmaz herhangi bir senaryo parçası için kaç açı çektiğini görüyorsun. Yeteri kadar çekmediğin yerleri de grafik olarak görüyorsun. Gerekiyorsa oralara ek çekim yapabilirsin. Notasyon meselesi biraz zor. Çizdin, çizdin. Dedin ki ben bunu yakın çekerim, ben bunu genel çekerim. Şurada kamera hareketi yapacağım falan, çizdin. Birisinin, genellikle bu reji Oluyor. O çizdiğin şeyleri alıp bir shot list deniyor. Çekim listesi yapması lazım. Neden? Çünkü mantıksal bir sıraya sokması ne gibi? Örneğin saçları dağılacak kızın. Veya adam odayı dağıtacak. Sen şimdi her seferinde hadi odayı dağıt, hadi topla yapamayacağın için evet yani bir optimizasyon yapman lazım. Önce dağınıkları çekeceksin atıyorum veya önce topluları. Sonra dağıtacaksın, dağıttıklarını çekeceksin. Şimdi bu sen bunu burada çizerken onu düşünerek çizmiyorsun. Ama reji asistanının onları alıp o sıraya koyması gerekiyor. Veya ışık olabilir. Sabah çekeceğim planları sabaha koyuyor, akşam çekeceklerini. Hele uzun metraj çekerken bu tabii daha korkunç boyutlara geliyor. Sen bir eve girdin ve o evde senin diyelim ki 22 tane sahnen var. 22. sahnen aslında filmde 69. sahne, işte ilk çekeceğin sahnede 5. sahne. Değişik değişik bir sürü gün, ışık durumu bilmem ne. Farklı oyuncular. Bunların hepsinin yine optimize edilmesi lazım. Bunlar zor işler. Uyuyor Veysi galiba.
Hocam dinliyorum dört gözle. Kesinlikle.
Dört gözle dinliyorsan çok kötü. <laughs>
Hocam kafamda hiçbir şey planlamadım, girdim çekmek istiyorum. Olur mu?
Olmaz öyle saçma şey.
Sağ ol. <laughs> Sete gideceğim yarın. Öyle karar vereceğim.
Var senin gibi yönetmenler. In the Mood for Love diye bir film vardır. 8 ayda senaryosuz çekilmiş film. Bir fikir vardı diyor bak <laughs> şimdi sen tam senlik bir mevzu. Galiba 1950'lerde Şangay'da mı geçiyordu?
Şangay, inanamıyorum.
İki çift var. O çiftin karısı ve kocası ilişki yaşıyorlar. Yasak ilişki. Filmin mevzu bu. Senaryo yoktu diyor. 8 ay boyunca öyle biz çektik diyor. Ondan sonra da <laughs> bağladık diyor.
Öyle çekilir mi ya?
Ama mükemmel bir filmdir o.
Nasıl geliştirmişler o kadar?
Yolda gelişti diyor.
Aa.
Ben çok isterdim senaryosuz bir şey çekebilmek. Çünkü şuna inanıyorum. Reklam filmleri çekerken de onu çok yaşadım. Yani sen onu tabii imkansız bir şeyden bahsediyorum ama o kadar planladığın zaman bir şeyi aslında çok kötü oluyor. Ben burada metinler yazılı olsa böyle olmaz.
İşte sizin dediğiniz şey de sinema olmaz.
Niye?
İsmi değişir, başka bir şey olur.
Olmaz öyle saçma şey olur. <laughs>
Enteresan bir isim siz uydurursunuz zaten.
Niye adam yapmış işte?
Ya yapmış da işte var mıdır başka örnek?
Var öyle yönetmenler. Az ama var. Ha istemez miydin? Tabii sen istiyorsun ki 130 kişilik ekip fındık fıstık. Değil mi? Sen onu istiyorsun.
Enteresan ya.
Vinçler gelsin.
Yo hayır o da değil de yani direkt hadi bakalım şimdi böyle deyip yönetmen anlatmış mı?
Akış vardı diyor. Yani bunlar birbirlerine yavaş yavaş aşık oluyorlar. Sonra da olmuyordu galiba değil mi? İlişki yürümüyordu. Peki sen yönetmenlik yapmak istemiyor musun?
Belki birkaç yıl sonra.
İstiyorsun değil mi? Onu hissettim.
İstiyorum ama her şeyin bir önceliği vardır yani. Her şey bir sağlama sağlama oturur, sonra oturup bunu öğrenmeye başlarsın ama şu anda önceliğim lazım.
Sen film çekmek istiyor musun Nazım?
İstiyorum tabii.
Ha öyle mi?
İstiyorum.
Oğlum sen de karar ver. Görüntü yönetmeni mi olacaksın?
Yok. Ben şeye inanıyorum. Görüntü yönetmenliğini artık kavramış ve yapabilen insanlardan iyi yönetmenler çıkabileceğini düşünüyorum.
Genelde hep kötü hayal oldu bu tür.
Aynen. Hep tersi oldu.
Wally Pfister var biliyorsun. Christopher Nolan'ın görüntü yönetmeni. Transcendence diye bir film çekti.
İzledim Transcendence.
Janusz Kaminski vardır, Steven Spielberg'in görüntü yönetmeni. O da gitti film çekti, olmadı.
O neyi çekti?
Walter Murch uzun metraj çekmişti, kurgucu. O da olmadı.
Hadi Walter Murch'ı anlarım da
Olur mu? Şey diyorsun, adam kurgucu çok iyi çeker diyorsun ama öyle değil. Zaten kitapta da anlatıyor. Yönetmenlik.
başka bir şey ya o.
Evet, yani başka bir şey derken daha üst bir şey değil ama başka bir bakış gerektiriyor. Şimdi görüntü yönetmenlerinin en büyük sorunu şey oluyor. Geçen hafta konuştuğumuz şey, yani çok güzel planlar çektim.
Bende de var o. Ve kurtulamıyorum artık.
Yani çok güzel plan çekmeyi unut. Yok yani, yok öyle bir şey. Onunla bir alakası yok olayın.
Uzun zamandır sinemaya gittiğimde film de izlemiyorum artık.
Meslek hastalığı, evet. Bir yönetmen için yıkım bu mesela. Yani en büyük hata ve en büyük problem. Senin görevin çünkü o değil. Senin görevin filmi doğru yerde tutmak. İyi görüntüler çekmek. Konuyla çok ilgisiz yani. Planların çokluğu, ne kadar keseceğin konusu aynı zamanda tabii filmin ritmini de belirliyor. Ne kadar çok plan kullanırsan o kadar çok kesme yapacaksın demektir ve çok plan kullanacaksın demektir. Bunun biliyorsunuz en büyük uygulayıcısı Amerikalı bir yönetmen var. Michael Bay. Michael Bay bu <laughs> sektöre girdiğinden beri plan sayıları hızla artıyor. 2500 plan, 3000 plan. Sürekli kesiyor. Bu tabii çok doğru bir şey değil bence.
Çok yorucu bir şey.
Çok yorucu ama o da tabii şey yapmaya çalışıyor. Hem ritim vermeye çalışıyor hem de hipnotize etmeye çalışıyor aslında yani. Çünkü her yeni plan bir şoktur. Yani tak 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 verdiğin zaman hiçbir şey yok ortada. Yani bir adam var aslında ama küt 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 kese kese sürekli onu izletiyorsun ama bir sürü seyirci için çok yorucu.
Eğer hiç kesme olmasaydı izleyen seyirci kendi kafasında keser miydi görüntüyü?
Walter Murch bunu söylüyor yine. Bir kitabı var işte, ben çevirmiştim. Göz Kırparken diye kurguyla ilgili kısa bir kitap. Diyor ki aslında kesme dediğin şey göz kırpmadır diyor. Veysi'ye bakıyorum, dönüp sana bakıyorum. Genelde o arada göz kırpar insanlar diyor. Yani o göz kırpmanın nedenini de şuna bağlıyor. Biraz tabii spekülatif ama arayı görmeye gerek yok. Yani bir şey kat öbürü. Tabii hayatta kesemeyeceğin için onu göz kırpmayla bağdaştırmış. Bence de çok yerinde aslında. Bir insanın göz kırpmaları doğru ritimde gelmez bazen. Yalan söylediği zaman mesela çok göz kırpmaya başlar. Veya duygusal olarak çok yoğunlaştığı zaman daha az göz kırpmaya başlar. O göz kırpma sadece retinayı ıslatmak için olan bir fizyolojik sistem değil, aynı zamanda haleti ruhiyeyi de yansıtan beyinle de ilgili bir şey diyor ki büyük ihtimalle haklı. Onun için kesme ihtiyacımız olan bir şey.
O zaman Tarkovski ve NBC'ler falan yanılıyorlar mı?
Ama onlar da kesiyorlar, hiç kesmiyor değiller ki.
Ama daha az kesme. Yani şey dediğini biliyorum Tarkovski'nin. Mümkün olsa da hiç kesmeden filmi yapabilsek.
Galiba şöyle, ben eskiden çok kesmek isterdim gençken. Kesmenin müthiş bir şey olduğuna inanırdım. Hala da inanıyorum ama çok kestiğin zaman aslında şimdi rahatsız edici geliyor. Yani bir şey belli ki olmamış ve sana zorla dayatılıyor. Mesela dövüş sahnesi çektin, tamam mı? Ve olmadı diyelim. Genellikle olmaz onlar Türkiye'de hele.
Yedirmenin en kolay yolu kesmektir. Kat yakın, tut genel, tut bilmem ne. Yani aslında orada ne yapıyorsun? Gargaraya getiriyorsun. Yani keserek, sürekli dikkat dağıtarak açığı kapatıyorsun.
Görmeyi manipüle ediyor aslında.
Evet, yani Walter Murch'un önerisine yine dönüyoruz. Mümkün olan en az kesmeyi yapın diyor. Yani kesin ama sadece bir son çare olarak, yani gerçekten bütün filmcilikte aslında şöyle bir şey var. Bir şeyi yapmayabiliyorsan yapma. Yapmak zorunda olduğun şeyleri yapman lazım. Kes, ben kesme demiyorum.
Ama
<laughs>